Ergin atak yönünü bu kez sağ kanada çevirdi. Hakan. Oğuz. Oğuz ceza alanı içerisinde ve penaltı. Oğuz ceza alanı içerisinde düşürüldü. Hakem Erman Toroğlu penaltı noktasını gösterdi. Karşılaşmanın 6. dakikası ve Fenerbahçe penaltı vuruşu kullanacak. Erman Toroğlu vuruş işaretini verdi ve Aykut topun üzerine doğru geliyor. Vuruyor ve kaleci Adnan karşıladı. İkinci hamle, ikinci hamle gol Oğuz'dan ve Erman Toroğlu orta noktayı gösteriyor. Başlama vuruşu noktasını gösteriyor ve Fenerbahçe Oğuz'un attığı golle 1-0 öne geçiyor Konyaspor karşısında. Fenerbahçeli Hasan durumunu bozdu Turan. Sarı lacivertler için ani bir karşı atak şansı. Rıdvan süratle ceza alanına sokuluyor. Aykut gerilerden vuruyor. Kaleci Adnan ikinci gole izin vermiyor. Serbest vuruş kullanıldı Nedim. Nedim ceza alanı içerisine girdi. Nedim iyi ortalarsa gol olabilir. Büyük Hasan vuruyor ve beraberlik golü. Karşılaşmanın 12. dakikasında durum 1-1 oluyor. 8. dakikada Oğuz, 12. dakikada Büyük Hasan ve Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasında durum 1-1. Bahattin. Ergin'den önce Sinan, şimdi Büyük Hasan ve top kaleci Schumacher'de kalıyor. Bekir çıkardı topu ceza alanı dışarısına. Küçük Hasan. Küçük Şenol. Uzak direkte Aykut boş. Oğuz vuruyor. Kaleci Adnan çıkartmak istedi, gol. Oğuz vuruyor ve karşılaşmanın 30. dakikasında Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. Küçük Şenol endirekt serbest vuruşu kullanıyor. Oğuz. Rıdvan sağ kanatta defanstan seken topu takip etti Rıdvan. Rıdvan ortalıyor. Üçüncü defa filelere gidiyor top ve golü atan futbolcu Turan, karşılaşmanın 35. dakikası.
Şenol kontrol ediyor. Hakan yardımcı kendisine, pası isabetsiz. Küçük Hasan. Nedim vuruyor, kaleci Schumacher karşıladı. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü. Turan ve Rıdvan. Turan bırakıyor. Oğuz. Oğuz Aykut'un önüne bıraktı. Aykut vuruyor. Out. Fenerbahçe hücumda çoğalmakta güçlük çekiyor. Rıdvan Mücahit'ten, Bahattin'den kurtuldu, vuruyor ve filelere giden top Fenerbahçe'ye karşılaşmanın 61. dakikasında 4. golü getiriyor. Kale çizgisi üzerinden Aykut ortalıyor. Adnan müdahale etti, kale boş ancak Rıdvan şimdi topa yetişiyor. Bir kere daha ortalıyor. Küçük Şenol kafayı vuruyor ve filelere giden top karşılaşmanın 87. dakikasında Fenerbahçe'ye 5. golü getiriyor. Golü atan futbolcu Küçük Şenol. Erman Toroğlu oyunun son düdüğünü çalıyor sayın seyirciler.